Van Aanholt penaltıyı o dakika gol yapsa Galatasaray'ın da iyi oynadığı bir dakikalar, o dakikalar hatırlarsanız durum çok farklı olabilir mi?
Onu söyledim. Farklı olabilir.
Olabilir.
Hatay'da 2-0 olabilirdi. Galatasaray'da 2-0 olabilirdi. Öyle mi?
Taylan o kırmızı kartı görmese gereksiz, o hareketi yapmasa, sinirlerine daha hakim olsa ki benim Taylan'dan beklemeyeceğim bir tepkiydi. Yine de maç hani beraberliği kurtarabilir mi? Evet.
Serdar, peki bir şey soracağım.
Bazen de savunma güvenliğini arka plana atmak zorunda kalıyorsun. Bazen dakikalar azalmış artık.
Şimdi
Mağlupken 3-1, 3-2 mağlupken hani beraberlik kovalamak için o savunma güvenliği de riske atılabilir. Dördüncü golü o yüzden saymıyorum.
SSA2 ile gidersek Galatasaray'ın oynadığı, iyi oynadığı sekanslar var Hatay'ın ama sahada oturaklı olan takım Hatayspor'du bugün. Yani ne yaptığını bilen, daha rakibe iyi analizi yapan bir, bu arada tabii
Ama normaldir o. O zaten ligin puan durumuna baktığında yeri nerede olduğunu gördüğünde doğal diyorsun ondan.
ama bir de Galatasaray adı var nihayetinde ama tabii en başta ben Ömer Erdoğan'ı gerçekten tebrik ediyorum burada.
%100.
Yani müthiş, Galatasaray'a harika çalışmış. Hatta maçtan önce dinledim, yayıncı kuruluşa verdiği röportajda çok güzel bir şey söyledi ya. Yani işine bu kadar saygı duyan çok az teknik adam var maalesef ülkemizde. Dedi ki Torrent'in eski çalıştırdığı takımları buldum. Onların maçlarını izledim. Ya yok çünkü biz bile zor bulduk. Bir fikir sahibi olalım diye. Onları inceliyor. Onların nasıl bir sistem hakkında neler yaptığını, hangi formasyonlarda oynadığını vesaire bunlara çalıştığını söylüyor. Ya Hatayspor camiasını, Ömer Erdoğan'ı özellikle bu yapıda kazandırdıkları için tebrik ediyorum. Bir, iki, şu Guardiola mevzusu biraz pelesenk oldu dilimize. Ya Guardiola var, Klopp var, Tuchel var. Tamam, bunlar çok başüstü hocalar. Şimdi ben bir kulüp yöneticisi olsam benim aklıma gelmiyor mu? Dünyanın herhangi bir yerindeyim ya. Ya bu Guardiola çok iyi hoca, o zaman yardımcısı da çok iyidir. Bu Klopp çok iyi hoca, o zaman yardımcısı da çok iyidir. Hani bu sarmaldan çıkmamız lazım. Burada sakın Torrent'le ilgili bir eleştiri vesaire demiyorum.
Burada özür dileyerek bir yere gireceğim. Yani bu Tuchel gibi 37 yaşında bir teknik adam olsun yardımcı olarak bunu anlarım.
Ama
59 yaşına gelmişsin bu arada.
ya o da olabilir. Bak 59 da iyi olabilir ama bizde böyle klişeler var ya. O Guardiola iyi ise yanındakiler de iyi. Hayır abi, bazen yani senin bu kesinlikle şu şerhi ekliyorum yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için. Torrent'e herhangi bir şekilde lafım değil ama yanındaki adamların belki vasfı yardımcılıkta çok iyidir. Baş aktör olmaya meyilli değildir.
Şunu mu yapacağız?
Bu olabilir.
Fatih Terim Türkiye'de 8 tane şampiyonluk, 21 tane kupa, UEFA kupası. Herhangi birinde Necati'yi, Selçuk İnan'ın yanında 3 sene çalışmış. Bu Fatih Hoca çok iyi. Hadi bu seneyi çıkaralım.
Ha, buna benziyor aslında.
Onun yardımcısını mı alalım desek bir yardımcı bulamayız.
Ya şu İtalyan da şunu düşünür bu önermeyle. Ya biz bir Fatih Terim gördük. Floransa'da çok başarılıydı. Milano'da da fena değildi. Türk milli takımıyla fena değildi. Galatasaray'da UEFA kupasını aldı. Bu adam da yardımcılarını çok iyi seçer.
Ve onlar da iyi yetişmişlerdir. Bu önerme bu önermeyle çok birebir, biliyor musunuz? Yani İtalyan da bizim gibi düşünürse eyvah eyvah.
Ben bizi burada ben kandırıldığımızı düşünüyorum. O zaman UEFA Kupası'nı aldığı zaman Bülent Hoca, Bülent Ünder vardı mesela. Fatih Hoca'nın en başarılı dönemlerinden bir tanesi. Bülent Hoca'yı alsınlar o zaman bir yerde. Fatih Terim UEFA Kupası zaman kazandığı zaman. Rijkaard'ın Barcelona'da kupa kaldığı zaman buraya geldiği zaman yardımcısı kimdi?
Neeskens.
Neeskens. Nerede şimdi? Yok. Yani buradan dediğin gibi yola çıkarsan
Yani en iyi, çok iyi yardımcı olabilirsin hayatta bazen. Onu anlatmaya çalışıyorum.
bazen ikinci adamlığı çok iyi yaparsın.
Evet, evet, evet.
Birinci adamlık için ben ismini duyduğumdan beri Fatih,
İnan Torrent'le ilgili söylemiyorum bu arada Savaş.
ben de şimdi burada torrent üzerine söylüyorum ama <laughs> bak Fatih Terim'den sonra gelen teknik adamın abi mesela Ünal Aysal dönemi, Mancini, önceki dönemde Galatasaray taraftarının çok sevdiği Hacı geldiği zaman mesela bir etki yapması lazım.
Tabii, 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 tabii.
Şu anda kimseyi heyecanlandırmadı bu transfer, yani bu teknik adam.
Ya zamana bırakacağız tabii ki.
Yoksa ama bugün
Bakacağız,
Torrent mi
zaman
göreceğiz.
diyorsun?
hı?
Fatih Terim'den sonra gelen hangi adam? Mancini heyecanlandırmamış.
<laughs> Mancini heyecanlandırmadı.
Olur mu heyecanlandırmadı ya?
Mancini'nin
Olur mu abi?
Yani.
açıklaması vardı.
Olur mu abi?
Herkes arkamda Fatih Terim diyorlardı.
Mancini kendi söylüyor. Arkamdan diyor sallıyorlardı ama onlara kızamadım diyor.
Tabii, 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 tabii.
Abi bak şimdi o gün abi tamam işte o gün Mancini bile eleştiriyoruz, o zaman burada bir yanlışlık var yani.
Çünkü Fatih Terim'in üzerine geldim ben diyor. Onun da öyle bir şey yaşaması normal. Mancini bile kabul edilmedi ilk haftalarda, hatırlayın.
Onu anlatmaya çalışıyorum işte. Yani o eğer biz Mancini bile kabul etmediysek burada bir yanlışlık var.
Bence bak yanlışlık tabii ki var.
Galatasaray'ın
Ya yanlışlık şu: Fatih Terim ismi devre arasında gönderecek bir adam değil.
bu kadar basit.
Net.
Bir yanlışlık o zaman bir yerde var diyoruz ya.
Hata bu. Hata bu. Ama yani Galatasaray başkanı tabii ki başkan. O kararı kim aldı diye sordu. Ben dedim başkan yani. Ona bir şey diyemezsin.
Bitti.
Galatasaray'ın şeyi kültürü bu.
Bir dakika, bir dakika.
Ama Fatih Terim'de olmuyor öyle hemen işte.
Bir dakika ben aldım diyor. Serdar Kelleci de basın toplantısındaydı. Sonra beraber aldık diyor Sayın Başkan.
Tabii.
Sonra oradaki bir saatlik toplantıda, o toplantıda Fatih Hoca'nın neden görevine son verildiğini hiçbirimiz öğrenemedik.
Savaş.
Söylemedi.
Hiçbirimiz öğrenemedik.
Bir istişare yapılır. Süleyman Seba'nın Gordon Milne istişaresi gibidir o. Herkes gitsin dedi. Tamam dedi. Bir dedi, nefes alayım gelim dedi. Ya bence kalsın dedi. Gitti geldi 10 dakika sonra oy değişti. Bütün herkes kalsın dedi.
Ya bak şimdi bunlar,
Şimdi başkan son kararı verir. Çünkü yarın bugün bir şey olduğunda herkes Burak Elmas'ı daha şimdiden zaten yerden yere vuruyorlar. Öbür yöneticilerin ismini kimse zikretmez. Onu, o yıpranacak.
şimdi bak Allah rahmet eylesin.
Vallahi ben ilk defa bir yönetimde bu kadar ismin ön plana çıktığını gördüm ha bu arada.
Ben de başkan olsam son kararı ben veririm.
Ben bu kadar yönetici isimlerinin parladığı, bu kadar tartışıldığı bir yönetim
Yok.
Onları ayrıca
Yok yok.
hatırlamıyorum.
konuşacağız. Onları ayrıca konuşacağız.
Karar alıcıları diyorum.
Onları ayrıca konuşacağız.
Yani.
Ben karar amaçlaşmasında bir şey söyleyeyim sana.
Karar alıcıları, son kararı diyorum. Ben genel demiyorum.
Gece saat 1.30'da hiç unutmuyorum. Hacı'nın görevine son verildiği zaman.
Hı hı.
Eski Ali Sami Yen Stadı kulüp binası. Ali Sami yanında inanılmaz bir yağmur yağıyor. Hacı'nın görevine son verecek mi, verilmeyecek mi? Oylama yapılıyor orada. O zaman Ergün Gürsoylar, Turgay Kıranlar, Ahmet Özdağ'lar, tek bir sürü insan var.
6'ya 7 kalsın çıkıyor. Özhan Canaydın Allah rahmet eylesin.
Hı.
Başkanlık oyu her zaman önemlidir. Kullanıyorum. Hacı gidecek diyor. O zaman. Şimdi burada da başkan bunu söyleyebilse ben anlayacağım. Başkan bunu bile tek net söyleyebildi mi? Oylama yaptık. Ayrılması yönünde karar çıktı. Ben de başkanlık ya da kalması yönünde oy çıktı. Orada daha henüz tam olarak aydınlatılmadı. İmzası evine geldi. İmzayı Fatih Hoca paylaştı. İlk ve son imzayı.
Evet.
Ya buralarda bir sıkıntı var. Birçok sıkıntı var. Dediğin gibi hiçbir dönemde bu kadar karmaşık bir düzen hatırlamıyorum.
Yok.
Sohbet ortamlarında ne diyoruz o Twitter sohbetlerinde <clears throat> yöneticiler konuşuyor, başkan konuşuyor. Karma karışık bir düzen var. Galatasaray'ın şu anda ben uzun yıllardır takip ediyorum. Adnan Polat dönemi 2011 en kötü. Lig 8.si mali olarak ibrasızlık ilk o kongrede çıktı. Ama bugünkü gelinen ortamda Galatasaray'ın şu anda gerçekten çok zor bir durumda. Hani Torrent'ten umutlu muyum? Torrent'ten umutlu olsam bu futbol takımından umutlu değilim. Galatasaray'ın şu anda en acilinden bir kaleci, bir 10 numara, bir 6 numara, bir de belki kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Bunu yapacaklarsa Fatih Terim'le beraber yapmaları lazımdı. Dediğin gibi Serdar'a katılıyorum. Fatih Terim gibi bir teknik adam, kariyerli bir teknik adam Galatasaray'da işte gitsin kalsın tartışmaların içinde. Şimdi Torrent eğer 3'te 0 yaparsa bu sefer Fatih Terim niye gitti denilecek. Şimdiden deniliyor zaten.
Tabii.
Bu yanlışlar silvesinde çok bilgi kirliliği var Serdar. Ya aşırı bilgi kirliliği var. Ben Fatih Terim'in neden gönderildi? Başarısız mıydı? Başarısızdı. Ligde başarısızdı. Avrupa'da grup lideri. Gönderiliş şekline bu kadar yıldır Ünal Aysal hep deriz ya o zaman. İdmandayken gönderildi. Özhan Canaydın zamanı Florya'da aynı benzer bir şey olmuştu. Fatih Hoca antrenmandan çıktı. Akşam antrenmanıydı. Antrenmanda hoca biz devam ediyoruz yolumuza. Projeler vardı. Aynı bu şekilde o zaman. Projelerimiz yeni projelerle beraber dedi. Biz taşla baskısını o zaman Fatih Hoca kaldı diye verdik. Bir saat sonra Özhan Canaydın Fatih Hoca ile görüştü. Dedi ki hocamla ayrılmak zorundayız.
Hı hı.
Şimdi bu süreçte Fatih Hoca'nın gidişini en net biçimde ayrılan yok. Hala açıklamalara bakıyorum. Fatih Hoca'nın fikir ve tecrübelerinden yararlanacağız. Biliyorsun açıklamalar yapıldı.
Bugün de maç sonunda da buna benzer bir açıklama vardı. Şimdi maç sonuna da gidelim.
Maç sonundaki açıklamayı gidelim, maç sonundaki açıklamaları da bir görelim.
Hazır çünkü bir bakalım Atakaş Hatayspor Galatasaray mücadelesi tamamlandıktan sonra maç sonunda nasıl açıklamalar oldu?
Bak onlarla ilgili söyleyeceğim.
Onu ekranlara getirelim, ardından konuşmaya devam edeceğiz.